Kıymetli dostlar, bugün size yaprak aşısını, göz aşısını göstermeye çalışacağım. Göz aşısı, yaprak aşısı bahar mevsimiyle birlikte yapılan ve yaz sonu da uygulanan bir aşı sistemi. Şöyle erken sürgün göz aşısı, bir de geç sürgün göz aşısı şeklinde uygulanıyor. Bir de geç dönem yine yapılan durgun göz aşısı şeklinde uygulanıyor. Biz şimdi göz aşısını size gösterip anlatmaya çalışacağım. Kalemimizi görüyorsunuz bu şekilde. Anacımız da burada bu şekilde. Şimdi kalemimizden gözü alacağız. Şu şekilde alıyoruz. Bu şekilde gözümüzü aldık. Anacımıza T şeklinde açıyoruz. Kabuğu kaldırıp yine ona göre olan aşı çakımızın arka kısmıyla kabuğu kaldırıyoruz. Sonra gözümüzü şu şekilde anacımıza yerleştiriyoruz. Bu şekilde ilerleyen zamanlarda kaynayacak. Hemen bağlamasını da göstereyim. Bu şekilde bağladıktan sonra eğer ki bunu Mayıs ayında veya Haziran'ın başlarında gibi yapıyorsak, çok geçe kalmıyorsak yani sürgün göz aşısı şeklinde yapacağız. Sürgün göz aşısına gözü açık bırakıyoruz. Şu şekilde alttan hava almayacak şekilde bağlamaya başlayacağız. Şu şekilde bağlamaya başlayacağız. Gözü açık bırakıyorum. Hemen gözü açık bıraktım. O yaz boyunca sürgün verecek. Yine bu şekilde bunun bir bağlama tekniği var. Bu şekilde bağlıyoruz ve sıktırıp kalan kısmı kopartıyoruz. Bu sürgün göz aşısı. Bunu Haziran'ın başına kadar yapabiliriz. Bir de Ağustos ayının 15'inden itibaren yaptığımız durgun göz aşısı var. Durgun göz aşısında da gözü kapatıyoruz ve o kışı o şekilde kapalı bir vaziyette geçirip sonraki Nisan ayında tepesi kesilerek ve aynı zamanda aşı bandı açılmamışsa aşı bandını yine kesmek suretiyle, tam aşı bandının olduğu yerden kesmek suretiyle açıyoruz ve böylelikle o Nisan ayında sürgün vermeye başlıyor. İlerleyen zamanlarda başka aşıları da göstereceğim. Şimdilik hoşçakalın.